MasterChef'te bakın bu hafta mavi takım kaptanı kim oldu? MasterChef'in bu sezonunun son takım kaptanlık oyununu hangi yarışmacı kazandı? Olaylı kaptanlık oyunundan görüntüler. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi kaptanlık oyunu öncesi ilk başta şefler o hafta elenen yarışmacı ile ilgili diğer yarışmacılardan fikir alır. Bu hafta da tam öyle olacakken Beyza ve Eda birbirine girdi. Buna zaten bir önceki ve bir sonraki videomda değindim. Arkadaşım sence bu kavgada hangisi haklı? Beyza mı yoksa Eda mı? Sebebiyle birlikte muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. MasterChef'te mavi takım kaptanlığı aşırı derecede önemli. Çünkü sadece takım kaptanı olmakla kalmıyorsun, aynı zamanda o hafta bir tane dokunulmazlık hakkın var. Bu gerçekten çok değerli bir şey. Mesela ay bir yarışmacıyla eşit sayıda oy alırsan hangi yarışmacının potaya gideceğini de sen belirliyorsun. Yani istersen kendini potaya bile sokmayabilirsin. Bu yüzden mavi takım kaptanlığı oldukça fazla değerli. Durum böyle olunca da yarışmacılar o bir ekstra dokunulmazlık için ellerinden gelenin bile fazlasını veriyorlar. Ve bu yüzden ortalık yangın yeri olmaya başladı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu sezonun son mavi takım kaptanlığını alan yarışmacı bana kalırsa Onur olacaktır. Hem çok başarılı bir yarışmacı olduğu için hem de Beyza'ya verdiği sözü yerine getirebilmek için Onur bu hafta mavi takım kaptanlığına aşırı derecede saldıracak ve kazanacağını. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.